Bugün sizlerle birlikte nasıl Hello Neighbor indirilir 2'yi göstereceğim. Yine Google'a geliyorsunuz.
2, 2, 2. Abla bunu dört tane ikili yapmayacağız.
Hı.
Bir tanesini yapsalar yeterdi yani.
Ama yani bazıları tutmuyor. Arkadaşlar yine QAPP yazıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı oldu birazcık ama videoyu durdurup yazabilirsiniz. QApp Game Store yazıyor. Download QOOAPP yazıyor. Ben bir şuna bakacağım arkadaşlar. İnşallah şöyle bir göz atayım arkadaşlar.
Abi Q, A, P,
Evet, QAPP. Evet arkadaşlar, evet bu. Tam nasıl? Böyle bir tane adam olacak. Turpun bıyığı olacak. Ve turpun kafasında şapka olacak. Böyle bir işareti var.
Evet, bıyık olacak. Öyle değil mi abi?
Evet, bu olacak. <laughs> Orada arkadaşlar aşağı doğru indi, download QAOAPP yazıyor. Ya da kenarda yumurtanın yanında bir kız var. Bende görünmüyor. Ona basarak indirebilirsiniz. Zaten ona basınca indirme işlemi başlıyor. Yukarıda görünüyor. Şarj sorun yapmıyordu. Ses sıkıntısı varsa da çok özür dilerim. Ses sıkıntısı çözmeye çalışıyorum. Yakın mı tutayım, uzak mı tutayım? Bu videoda anlarım.
Abi şu an bende bu türden dosyalar cihazına zarar verebilir diyor. Ne yapmam gerek?
Nasıl?
Abi dosya cihazınıza zarar verebilir diyor.
Evet demen lazım. Yani evet demezsen yüklenmez. Orada evet diyeceksin. Arkadaşlar ben sizi çok bekletmeyeyim. Video çok uzamasın.
Abi ben de Chrome'da güvenlik verirse bu kaynaktan bilinmeyen uygulamalar yüklenmesine izin verilmez diyor. Abi.
O orasını bilmem artık. Seninki şeyi yapmış, yanlış gidiyor. Arkadaşlar QF buradan indirilince dosyalarıma geliyorsunuz. Buradan indirme geçmişlere basıyorsunuz. Zaten QF'in suratı görünüyor. Tepesine birer kere basıyorsunuz.
Abi ben de bu yolda çalışmıyor.
Sonra ayarlardan izin veriyorsunuz. Yükle yükle indir diyorsunuz. İndiriyorsunuz. Sen indiremedin. İndiremediysen çalışmaz. En uzun zor yol bu.
Abi ben de her şey bozuluyor. Bıktım ya.
Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra zaten QApp bekledikten sonra QApp indirilecek. QApp'e giriyorsunuz. Yani en kolay yerlerinden biri burası artık. Girmeyi kolay, en kolay yeri burası. Girersiniz oyuna yani. Girebilirsiniz.
Arkadaşlar, geldiğinizde en altta Games ona basın. Games'e basın. Yukarıda arama tuşu var. Arama tuşuna gelin. Ve oraya Hello ne Arkadaşlar, burası ne mi işe yarıyor arkadaşlar? Size uyumlu olmayan ve Çin oyunlarını, Japon oyunlarını, Kore oyunlarını, Avrupa oyunlarını falan gösteriyor. Buradan tepesine bastığınızda çıkıyor arkadaşlar. Altta devirce complete yazmaması lazım. İndirilebilmesi lazım. Tepesine bastığında indirme işlemi başlayacak. Ama ne yazık ki bende olmuyor. Çünkü sürümü tam uyumlu değil. Hileli bir şekilde indiriyorsunuz. Sizi göstereyim. Bu oyun kolay kolay bozulmuyor. Ama bozulabilir. Ben garantisini veremem. Evet, bu video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı,
Tekrardan hatırlatayım. Bay bay.
Evet, hoşçakalın. Güle güle. Bye bye.